Ne haber arkadaşlar, on dokuz Aslan kanalında birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonu izleyeceğiz arkadaşlar ve Tim, Tim Animasyon adlı kanaldan izliyoruz. Bakın Tim Animasyon ve on dakika on sekiz saniyelik bir animasyon buldum ve başlayalım. Yarışmacılarımız bunlar. Dynamike falan. Bakın. Saçımı sallıyorum.
Showtime.
Ve El Primo ve Bull. Ready, üç, iki, bir ve go! Başla.
Sin dolor no hay gloria.
sekiz bit de iyi koşuyormuş ha. Oo, El Primo, El Primo, El Primo. Bulldozer. <laughs> Dynamike'a bakın. Dynamike bomba attı. Dynamike bomba attı. Hmm. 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 Dynamike'a bak. Ay sekiz bit'e bakın. Ha, El Primo gidiyor. Ne olacak? Aa, Bull geliyor. Bull. Bull geliyor. El Primo hızlandı. Bull da arkadan ne yapıyor? İtecek mi arkadan? Oo, arkadan itti. El Primo da düştü. Bull devam ediyor. Aa, Dynamike daha güzel eline bomba verdi. Ve şimdi üçledi. Ve gitti Bull da. Bull da gitti. Dynamike kaldı bir tek yarışmacılardan. Koşuyor. Reklam. Şimdi hemen ilk reklama geçeriz. İki reklam varmış. Evet. Yok. Aa, finish çizgisine yaklaştı, yürüyerek gidiyor. sekiz bit. Oh. Taret mi atacak? Ha, ışın. Ha, kendini modifiye etti. Modifiye mi etti arkadaşlar ya kendini? Ha, Dynamike giderken sekiz bit mi kazanacak? sekiz bit kazandı. sekiz bit kazandı. Winner sekiz bit. İkinci animasyonumuz bu da. Burada bir Jessie var. Jessie.
Say hello to my little friend.
Little friend, little friend, little friend.
Geology rocks!
I
I don't love this.
I
Where will I put my friend? Jess will fix it.
Oh. Jessie, I never won. Gidiyorlar. Azıcık sessizlik yapayım arkadaşlar ben. Aa, Shelly'e bakın. Shelly, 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 Shelly. Shelly, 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 Shelly.
Nice headshot.
Aa.
Let's do this.
Watch out.
Colt'la Shelly mi acaba bir şeyleri var arasında? Öyle de olabilir yani. Öyle de olabilir.
Calculations are always correct.
Ha, Şu anda gidiyor. Ma madenlerin üstüne bindirmiş. Ne oldu? Kömür mü onlar ya? Kömür mü taş mı? Oo, fark attılar. Aa, egzoz, egzoz dumanıyla. Egzoz dumanıyla mahvettiler onları. Egzozuna. <laughs> Gitti Dynamike. Ay ne Dynamike ya, Carlo falan. Carlo Jesse şey oldu yani. O ateş ediyor, ateş ediyor. Jesse'ye bakın. Ha. Güzel kan.
Hey, watch it!
<laughs> Bir anda füzeyi görünce kendilerinden geçtiler. Oo, bastı. Oy. Uf. <laughs>
I'll get to ya.
Gidiyor yine Jessie'ler. Jessie'ler gidiyor, Jessie'ler. Gidiyor bunlar da elinden. I never want. Oh, travma koltuklarında <laughs> böyle zıpladılar. <laughs> Ha, bu da yeni animasyon galiba. Evet, yeni animasyon büyük ihtimal. Yani hayır, şimdiki üçüncü animasyonumuz.
Bam, bam, here comes Pam!
Bunun da bir anne kız meselesi var. Ve yarasalar var. Mortis'in yarasaları galiba. Evet. Mortis'in yarasaları kızı aldı. Kızı mı aldı, ne yaptı? Kızı aldı. Pam'in kızı Penny'yi aldı. No. Kaçırıyorlar kızı. Yine mi reklamlar ya? Yine mi bir tane reklam var? Bir, ikide bir diyor. Hemen olmuyor. Evet, yine öyle değil. Oo, hapşurdu arkadaşlar ya. Aa, ağlıyor. Ya Mortis hani vampir ya. Ondan dolayı. Hmm, Aa, bu da ağlıyor. Yazık. Aa, fotoğrafını çekti, fotoğrafını. Ay, aa, foto fotoğrafını çekti hatta.
Tough enough.
Galiba. Vampir Mortis. Aha, attı telefonda.
Oh, scrap it. No! Not tough enough.
Aa. Oh, hem ne yaptı? Aa, altınları verip kızını alacak galiba.
You got
Evet. Altınların karşılığında.
Gotta rest. Mortis the Magnificent!
Verecek mi altınları? Bilmiyorum ki.
Time to rest. Oh, you'll pay for this.
Hmm. Verdi.
Your soul is mine! Not tough enough. Oh, you'll pay for this.
Aa.
My
Hainlik yaptığını. O. Kızını da aldı.
I'll fix you up. Come on, we can do this.
<laughs> Ama güzelmiş azıcık. Aa, Mısırcı Rico'ya bakın siz. Aa, Tara'yla kart oyunu oynuyorlar. Tara e, ne yapıyor Tara? Tara kart al. Aa, kart aldı. Göz kartı. Hmm, ben öyle bir kart yok ki oyunda. <laughs> O ne yaptı onu? Rico'yla da Tara'nın arasında bir sevme özelliği var galiba. Ha, Rico'yla Piper ama Tara'yla oyun oynuyor.
Goodness gracious!
Galiba Rico'yla Piper arasında bir şey var.
Well, I do declare.
Ve seviyor.
<laughs> Oh my!
Aa. Hı hı. Ve gidiyor şu anda Rico. O kartları seviyor.
Sadness.
Ne olacak şimdi? Aa, Rosa geçiyor. Rosa mı görecek? Ne yapacak? Aa, Rosa gördü.
Hmm.
Rosa gördü. Ne yapacak? Aa, Pam'a, ay Piper'ı anlatıyor. Piper koşuyor şu anda.
Hmm.
Bunlar azıcık eski animasyonlar galiba ya. Ama biz şimdi, şimdi çekiyoruz yani videoya.
Well, I do declare.
Aa.
This ain't my first rodeo.
Oh, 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 oh. Sorry diyor, özür dilerim diyor. Ve göz kartını. Aa. Onu böyle bir sevme kartı o galiba. Ama Dynamike'a geldi Rosa. Dynamike.
I'm getting grumpy.
Aa, Dynamike. Aa, bomba attı. Ve yine mi reklam, reklamlar. Going Balls'a. Bu arada yeni oyunlar geldikçe şey yapacağız bulunca. Aa, o o o. Aa, Jessie ile bir de bir, bu da yeni anima, bu da as, animasyonun bir sonraki animasyonumuz.
Time to get constructive.
Ve şu anda Jessie ile Bibi, e,
Say hello to my little friend.
Bibi'nin saçları da kısa, cool böyle. Aa, Mecha Bo. Mecha Bo mu bu? Mecha Bo mu hakikaten ya? Ne bu bu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne bu ya? Mecha Bo diyorum bilmiyorum. Turuncu Mecha Bo mu bu da? O, kornaya basıyorlar büyük ihtimalle.
Oh, no, you didn't.
Kızdı, kızdı bu kızdı. Aa.
Bu da kızdı. Ne kadar kalmış bu arada bitmesine? sekiz dakika olmuş. Bu son animasyonumuz olabilir. Bizde de yavaş yavaş dokuz buçuk dakika olmuş. on dakikaya gelecek. Ve e, ne yapacak?
Where will I put my friend?
Ne yapacak? Oo, <laughs> parçaladı Bibi Reis. Aa, aa, kepçeyi kaldırdı. Kaldırdı, indirdi, o da korktu.
I'm in the lead.
Oo, hedef aldı. <laughs> Aa, sıkıyor. Aa, o da sıkıyor, o da sıkıyor. Ve, ve şu anda e, fena bir karşılaşma var. Ve şu anda e, bu arada ses geldiyse özür dilerim. Ve şu anda Jessie ile Bibi hı, hı. Jessie ile Bo hala savaşıyor. Bibi de sakızını attı. Sakız nasıl patlamadı ya? Aa, bitti galiba. Aa, gitti Bo'nun mekanizma falan. Bitti videomuz. O zaman arkadaşlar bir kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.